Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugünün esma ve surelerine bakalım inşallah. Miladi takvimi olarak 28.10.2021 Perşembe günü, yani Basir, Cebbar, Alim, Kabit esması ve Melek esması. Hicri takvim olarak 22.03.1443 yani Basit, Rahim, Musavvir, Kerim esması. Rumi takvim olarak 15.10.1437 yani Gaffar, Cebbar, Musavvir, Ala esması ve Hızır takvimi olarak 175 yani Allah, Ahir esması ve sureler olarak Tin Suresi, Müddessir, İhlas.